Yeni bir haftaya başlıyoruz. Pazartesi günleri Fx TV'de başlamakta olduğumuz haftanın verilerine, önemli olaylarına varsa ve bunların piyasaları nasıl etkileyebileceğine bakıyoruz. Şimdi bu hafta yine önemli bir veri var. Altın, gümüş ve dünya borsaları açısından. Cuma günü Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak. Bu enflasyon ve Fed'in özellikle gözde verisi, gözde enflasyon verisi. Yani tüketici enflasyonu var. 2 hafta önce açıklanan beklentilerin üzerinde gelen. Bir de bu var. Ve asıl buna bakıyor Fed faiz kararları öncesinde. Cuma günü açıklanacak, bir ay önce bu tam beklendiği gibi gelmişti ve altın ve gümüşteki yükselişi daha da hızlandırmıştı. Ama şimdi bu hafta dediğim gibi sadece bu veri var. En önemli veri bu. Tek majör veri bu. Ve majör veri, başka bir majör verinin yokluğunda biz aslında geçtiğimiz hafta alınan iki faiz kararının gölgesinde bu haftaya başlıyoruz ve o kararlar bu haftaya damgalarını vurmaya devam edecekler. Onların biri bizim Merkez Bankamızın, diğeri Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın kararları. Bizim Merkez Bankamızın kararı Perşembe günü biliyorsunuz politika faizini 500 baz puan beklenmedik biçimde arttırdı. Dövizi biraz düşürdü serbest piyasada. Borsada sanayi hisselerine iyi gelmedi, banka hisselerine iyi geldi fakat ve Fed'in kararı da bir gece önce çarşamba akşamı açıkladığı karar altının tarihi zirvesini görmesini sağladı. Gümüşte de yine yükseliş vardı. Amerikan borsalarında yine yükseliş vardı. Hatta perşembe günü bizim borsamızda, Borsa İstanbul'da bir gece önce işte Amerikan borsalarındaki rally'nin etkisiyle, Fed kaynaklı rally'nin etkisiyle güne iyi başlamıştı. Şimdi bu kararlar, Fed'in kararı ve bizim Merkez Bankamızın kararı da bu haftayı etkilemeye devam edecek. Bizim Merkez Bankamızın kararı sonrasında hala tam olarak anlamlandıramadığımız bazı gelişmeler vardı. Bugün Merkez Bankası'nın bilançosu sonrasında daha net bir fotoğrafı görmüş olacağız ve daha net bir öngörü yapabileceğiz. Geçen Perşembe karar sonrasında biliyorsunuz kapalı çarşıda dolar bir anda gevşedi. Döviz gevşedi. 33 liranın üzerinden 33 liranın altına indi serbest piyasada. 32 lira 60 kuruşa kadar indi. Perşembe günü karardan hemen sonra Cuma günde, Cuma sabahı düşüşüne devam etti. 32 lira 42 kuruşu serbest piyasada en düşük seviye gördü. Ama Cuma günü öğleden sonra dolara yeniden alım geldi dövize ve öğleden sonra 32 lira 70 kuruşun yeniden serbest piyasada üzerine çıktı. Ki gün içinde en yüksek seviye ile en düşük seviye arasındaki marj %1'i buldu. Hatta geçti. Yani büyük bir oynaklık var döviz piyasasında ve bu haftada çok büyük olasılıkla oynaklık devam edecek. Şimdi bu talep önemli. Cuma günü yani acaba yurt içi yerleşikler bu gevşemeyi, dövizdeki düşüşü bir alım fırsatı olarak mı değerlendirdiler? 32.42'ye kadar inmesini. Eğer öyleyse hala da şu anda 33 liranın altında o alımın yine bu haftada devam edeceğini, biraz daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Şimdi birinci bir kere yanıtını merak ettiğimiz soru önemli. Bu hafta izleyeceğimiz olan soru bu. Yani cuma günkü o talebin arkasında, öğleden sonra gelen talebin arkasında ne vardı? Bu hafta devam edecek mi?
Bir gözümüz bunda olacak. İkinci gözümüz ise bu arada satan kimdi? Perşembe günü o dövizdeki gevşemenin arkasında kim vardı? Orada işte 3 sebep olabilir. Birincisi bizim Merkez Bankamız rezerv satışıyla desteklemiş olabilir. Yani dövizi biraz daha düşürmek amacıyla seçim öncesinde işte biraz satış yapmayı sürdürmüş olabilir. Onu bugün göreceğiz. İkinci ve daha akla yakın olasılık sıcak para girişi. Geçen hafta buna işaret eden bazı gelişmeler vardı. Mesela Deutsche Bank bir kısa değerlendirme notu yayınladı ve Türk lirasında yeniden long pozisyon, yani uzun pozisyon alma zamanının geldiğini söyledi. Bizim Merkez Bankamızın son kararı sonrasında yani TL'ye yeniden yatırım yapılabilir dedi. Faizin yükselmesi kısa vadeli yüksek getiri peşindeki ve bu arada yüksek riski de seven fonlar için Türkiye'de şimdi bir yatırım imkanı, bir cazibeye neden oldu. Onlar Perşembe gününden itibaren girmeye başlamış olabilirler. Eğer giriyorlarsa bu haftada yine biraz daha alım yapabileceklerini ve bunun da işte doları baskılamayı sürdüreceğini bize söylüyor. Dolayısıyla yabancı yatırımcılardan gelecek değerlendirmeleri bu hafta yine izlemeyi sürdüreceğiz. Ama şimdi bu çok yeni bir gelişme. Geçen hafta önceki haftanın sıcak para verisi açıklandığında, Perşembe günleri açıklanıyor o da. Yabancıların önceki hafta yine satmayı sürdürdüklerini görmüştük. Tahvil tarafında 70 milyon dolar bir önceki hafta ve borsa tarafında da 156 milyon dolar satıcıydı. Birincisi Merkez Bankamızın işte ilk etkisi faiz kararının döviz tarafında. İkinci etkisi ise borsada. Banka hisseleri karar sonrasında rally yaptı, coştu. %5'ten fazla Perşembe günü yükseliş vardı. Sadece banka değil, bütün finans sektörü hisselerinde, yani sigorta, işte finansal kiralama, factoring, onların hisselerinde de çok iyi performanslar gördük Perşembe günü. Ama aynı gün faiz kararı günü aslında özellikle küçük ve orta boy sanayi şirketlerinin hisseleri çok kötüydü. Perşembe günü karar sonrasında birçok hisse devre kesti. Yani sanayi iyi değil, faiz arttırımının sanayiye, sanayi şirketlerine yaramayacağını yatırımcılar piyasa görüyor şu anda ki haklılar. Sonuçta yatırım ortamının iyileşmesi için faizler biraz düşecek. Şimdi faizler düşeceğine daha da artıyor. Nitekim geçen hafta Merkez Bankası faizleri de açıkladı. Hem mevduat faizleri hem de kredi faizlerinde artış var ki bireysel kredi faizi burada görüyorsunuz %76'ya yükseldi. Bir haftada 13 puanlık artış var. Bireysel kredi faizinde. Ticari kredi faizi %60'ın eşiğine dayandı. Şimdi şirketler bu kadar yüksek kredi kullanmaktan önemli bir kısmı bir kere kaçınacak, imtina edecek. Diğer yandan kredi kullanan şirketlerin, kredi kullanmış olan şirketlerin bilançolarını bozacak. Diğer yandan kredi faizlerinin yükselişi yurt içi talebi baskılayacak. Yurt içi talepteki azalma yine sanayi şirketlerinin bilançolarını önümüzdeki dönemde bozacak bir gelişme.
İşte borsa bunu perşembeden başlayarak fiyatlamaya başladı. Perşembe zaten dediğim gibi küçük ve orta boy sanayi şirketin hissesi devre kesmişti. Cuma günü de yine birçok sektör, sanayi sektörü kötüydü. Hatta onlara cuma günü finansın diğer bankacılık dışındaki sektörleri de katıldı. Onlar da yine cuma günü eksiydiler ve onun etkisiyle işte cuma günü ana endeks günü düşüşle tamamladı. Şimdi yeni haftaya baktığımızda Borsa İstanbul'da destek aşağıda 9100'ün üzerine kapattı ama destek çok yakında 9100'de ve direnç ise yukarıda 9300'de. Banka hisseleri geçtiğimiz haftanın ikinci yarısında faiz kararı sonrasında borsayı taşıdı. Bu hafta taşımaya devam edebilir mi? Orada da aslında büyük soru işaretleri var açıkçası. Bir kere çünkü reel sektör bozulacaksa faiz arttırımı sonrasında bu bankalara da yansımayacak mı? Yani bir ekonomide sonuç olarak bileşik kaplar gibi sanayi tarafı bozulursa tabii ki bunun banka bilançoları üzerinde bozucu etkisi olur. O yüzden banka hisseleri konusunda da bu hafta dikkatli olmak lazım. Ama sıcak parayı bekliyor biliyorsunuz Borsa İstanbul. Eğer bu faiz arttırımı sonrasında damlamaya başlarsa Borsa İstanbul'a, o tabii ki borsayı destekleyecek gelişme olur. Ama şimdi bu hafta unutmayalım ki seçim öncesindeki son hafta, yani işte pazar günü, önümüzdeki pazar seçim var ve zaten aslında yurt içi piyasalar seçimi de bekliyor, borsada seçimi de bekliyor. Seçim öncesindeki haftanın, yani başlamakta olduğumuz haftanın karışık, çok dalgalı geçmesi de hiç sürpriz olmayacak. Yani bu hafta yüksek oynaklığa hem döviz tarafında hem de Borsa İstanbul tarafında hazır olmak gerekiyor. Altın tarafında orada da oynaklık olabilir ama orada rota biraz daha belli. Rota yukarı ons altında zaten işte çarşamba akşamı Fed'in kararı sonrasında tarihin yeni zirvesini ons altın gördü. 2220 dolar. Fed'in kararını zaten piyasa biliyordu da yani sabit bırakacaktı, onu zaten biliyorduk. Asıl çok merak edilen faiz indirimi sayısını 3'ten 2'ye indirip indirmeyeceğiydi ve yapacağına dair bir endişe vardı piyasada geçtiğimiz haftanın ilk günlerinde. O yüzden ons altında, gümüşte, hatta Amerikan borsaları tedirgin bir bekleyiş görmüştük haftanın ilk günlerinde. 2150 dolar civarında kalmıştı ons altın. Ama FED onu yapmadı. Yani faiz indirimi öngörüsünü 3'ten 2'ye çekmedi. Daha önce Aralık ayında 3 faiz indirimi bu sene yapacağını öngörmüştü nokta planında Fed'in üyeleri. Ve zaten onun etkisiyle biliyorsunuz altında ve gümüşte rally başlamıştı. O 3 faiz indirimi öngörüsünün etkisiyle. Ama 2 hafta önce enflasyon, tüketici enflasyonu beklentilerin üzerinde gelince ve üretici enflasyonu Amerika'da 3'ten 2'ye çekebileceği yönünde işte endişeli bir bekleyiş oluşmuştu. Dediğim gibi FED onu yapmadı ve kendinden emin biçimde bu yıl 3 faiz indirimi öngörüsünü yeni nokta planında korudu. 3 faiz indirimi demek yakında faiz indirimleri başlayacak demek. Altın ve gümüş için işte iyi haber kısmı burası zaten.
Çünkü zaten 3 ay geçti. Şu anda Mart'ın sonuna geliyoruz. Kalan 9 ayda 3 indirim yapması için yakında öyle sonbaharı falan beklemeden, yani yaz aylarının başında piyasanın beklediği gibi büyük olasılıkla Haziran ayında faiz indirimlerinin başlaması gerekiyor. Faiz indirimlerinin yolunu ne zamandır altın, gümüş ve bu arada Amerikan borsaları gözlüyor. Amerikan ekonomisinde sert bir iniş de yok. Yani Amerika'da ekonomi büyümesini sürdürüyor. Şirketler cirolarını, karlarını arttırmaya devam ediyorlar. Bu bilançolarına olumlu yansıyor. Ve bu arada bir de bunun üzerine Fed'in faiz indirimleri de işte başlamak üzere. Bu tabii ki Amerika'da özellikle teknoloji şirketleri için çok iyi bir haber, çok iyi bir beklenti. O yüzden geçen hafta teknoloji hisseleri yine çok iyiydi ve o bizim Borsa İstanbul'a ve dünya borsalarına da yine olumlu etkide bulundu geçtiğimiz hafta. Ve ama onun yanı sıra altın ve gümüşü de işte olumlu etkiledi. 3 faiz indirim beklentisi. Çünkü faiz indirimleri başladığında altının ve gümüşün en büyük rakibi olan dünya piyasalarında dolar cinsinden varlıklar, yani Amerikan devlet tahvillerinin getirileri daha da azalacak ve işte getiri peşindeki küresel sermayenin bir kısmı altını ve gümüşü tercih edecek. Ve bu arada doların zayıflaması da biliyorsunuz altına yarıyor. Çünkü altın ithal eden ülkelerin işte Çin gibi, Hindistan gibi, Türkiye gibi büyük ithalatçıların alım gücünü arttırıyor. Çünkü dolar cinsinden fiyatlanıyor biliyorsunuz altın. Dolar gerilediğinde diğer paralar karşısında işte o ülkelerin, bizim ülkemizin alım gücü, altın alım gücü artıyor. İşte bütün bu beklentiler altına ve gümüşe geçtiğimiz hafta rally yaptırdı. Sonra biraz Perşembe günü Amerika'dan gelen 1-2 verinin etkisiyle biraz kar realizasyonu oldu. Ama rota belli. Dediğim gibi çok uzak olmayan bir tarihte indirimlere başlayacak FED ve bu da önümüzdeki haftalarda, aylarda altını ve gümüşü desteklemeye devam edecek. Evet, döviz, borsa, Borsa İstanbul, altın ve gümüş onun küçük kardeşi ve Amerikan borsalarına dair son durum. Bu haftanın başında durum bu şekilde. Hepinize iyi bir hafta ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.